Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınlarına ait Üçgenler Fasikülü'nün konu anlatımına devam ediyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar eşkenar üçgenin konu anlatımını yapacağız. Bu konuyu ilk defa gören arkadaşlarım ve tekrar etmek isteyen arkadaşlarım fasiküllerini alsınlar ve beni takip etsinler. Şimdi eşkenar üçgen deyince aklımıza eş kenarları olan bir üçgen geliyor. Yani üç kenarı da birbirine eşit arkadaşlar. B C, A B ve A C. Eşkenar üçgen, ikizkenar üçgenin arkadaşlar özel bir halidir. Yani bütün kenarları eşit olmuş oluyor. Dolayısıyla bütün iç açıları da eşittir. altmışar derecedir. Bu çok önemli bir bilgi. Eşkenar deyip geçmeyelim arkadaşlar. Sorularda bize eşkenar üçgen ifadesini kullandıklarında ilk yapmamız gereken şey kenarların eşit olduğunu göstermektir. Gösterebiliyorsak, uygunsa gösterin arkadaşlar. Daha sonra da açılarının da altmış derece olduğunu mutlaka yazın. Yazabiliyorsanız arkadaşlar onları da uygun bir şekilde yazmaya çalışıyorsunuz. Bu iki bilgiyi mutlaka eşkenar şeklinin üzerine yerleştirmeye çalışın arkadaşlar. Şimdi yan tarafta ne yazıyor bakın. Eşkenar üçgenin bir köşesinden çizilen yükseklik hem açıortay hem de kenarortaydır. Bir köşeden çizilen yükseklik açıortay veya kenarortay üçgeninin oluşmasını sağlar. Şimdi arkadaşlar buradaki eşkenarda bakın bir köşede köşeden yükseklik çizilmiş. Bu yükseklik aynı zamanda kenarortaydır. Aynı zamanda da açıortaydır arkadaşlar. E diğer köşelerden de yine ben yükseklik çizersem hem açıortay hem de kenarortay olacaktır. Burada çizildiğinde, şu yükseklik çizildiğinde otuz, altmış, doksan üçgen oluşuyor. Sağda ve solda arkadaşlar. Bir kenarına iki x dersem iki x'in yarısı bakın burayı veriyor. X'i vermiş oluyor. Zaten A H aynı zamanda neydi? Kenarortaydı. Daha sonra altmışın karşısındaki kenarda bu otuzun karşısındaki x'in kök üç katı olmuş oluyor. Yüksekliği şöyle bulabilirsiniz. Bir kenara A olan bir üçgende yüksekliği hemen bulmak istiyorsanız A kök üç bölü ikidir arkadaşlar. Formülü ezberlemeyi seven arkadaşlarım varsa bunu kullanabilirler ama bence gerek yok. Yüksekliği kendim çizip burada otuz altmış doksanı üçgeni oluşturup ondan sonra arkadaşlar bu altmışın karşısındaki uzunluğu bulabilirim. Yani yüksekliği bulabilirim. Geldik örneğimize. Örneğimizde eşkenar üçgen demiş bakın. B H eşittir H C. dört birim verilmiş, on beş verilmiş, X kaçtır diye soruyor. Şimdi eşkenar üçgen dediğine göre ne oluyordu? Bütün kenarlar birbirine eşit oluyordu. Bunu söylemiştik arkadaşlar. Açılarda altmışar derece. Mesela şu altmış derece. Hemen yazıyoruz yazabildiğimiz yerlere. Sonra A H burada aynı zamanda nedir? Ee, bakın kenarortay ise aynı zamanda yüksekliktir arkadaşlar. Aynı zamanda açıortaydır demiştik. otuz, otuz buraları yazıyorum.
Şuradaki açım kaç kalıyor geriye? kırk beş kalıyor. Bakın otuz ile kırk beşin toplamı iki için toplamı bir dışı veriyordu. Burası yetmiş derece, yetmiş beş derece. Ya şuradan da söyleyebiliriz. Burası yetmiş beş derece ya. Şurası ne oluyor? yetmiş beş derece oluyor. Şuradaki açım kaç derece kalıyor? Ya da on beş ile altmışı topladığımda bakın burası yetmiş beş oluyor. Bu şekilde arkadaşlar ikizkenar üçgen yakalıyorum. X burada dört olmuş oluyor. Yani buradaki açılara her halükarda değişik şekillerde ulaşabiliyorum bakınız. Geldik diğer örneğimize. Bu örneğimizde arkadaşlar yine eşkenar bir üçgen verilmiş. Eşkenar dediği anda ne yapmamız gerekiyor? Açılar altmış derece diye şöyle yazıyoruz arkadaşlar bakın. altmışları unutmuyoruz. Yazdık. Daha sonra burada paralel uzunluklar verilmiş. Bizden x isteniyor arkadaşlar. Şimdi şu paralellik bizim için önemli. Paralellikten dolayı yöndeş açılarım var. Burası altmış. altmış ise burası da altmış. O zaman yukarıda da bir eşkenar üçgen oluşuyor. Şunu da diyebilirim arkadaşlar. Eşkenar bir üçgende herhangi bir kenara paralel çizdiğiniz zaman şurada oluşan üçgenin eşkenardır arkadaşlar. Bunu artık e, pratik bir hale getirelim. Tamam. E, bu A E ile A D birbirine eşitse B E ile D C de eşit olacak. Yani burası iki olacak. Buradaki açım da otuz derecedir. otuzun karşısı iki ise altmışın karşısı x iki kök üç olarak bulunmuş olur. Doğru yanıt E şıkkıdır. Burada hemen şunu hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Dik üçgen sorularında içeride bir dik üçgen varsa otuz altmış doksan üçgenlerine dikkat ediyoruz. Yani eşkenar sorularında otuz altmış doksan üçgeni var mı diye dikkat edelim. Eğer yoksa biz oluşturalım. Hatta siz bunu not olarak yazabilirsiniz. Eşkenar sorularında eşkenar sorularında e, otuz, otuz, altmış, doksan üçgeni üçgeni var mı diye kontrol edin. Edin. Yoksa siz oluşturun. Ha, bu arada arkadaşlar belki otuz altmış doksan üçgeni oluşturarak çözülmeyecek bir sorudur ama genelde arkadaşlar bu çok kullanılıyor. O yüzden bunu burada hatırlatmak istedim arkadaşlar. Burada önemli olan neymiş bakalım. Eşkenar üçgenin içinde kalan paralel doğru parçası varsa bu doğru parçasını kenar kabul eden bir eşkenar üçgeni elde edilebilir. İşte şundan bahsediliyor. Paralel bir doğru çizdiğim zaman kenara şurada eşkenar üçgen elde ediliyor. Bundan bahsediyor arkadaşlar. Geldik diğer örneğimize.
A B C eşkenar üçgeni biçimindeki bir kağıtta A D E üçgeni D E doğru parçası boyunca katlandığında A üssü D E üçgeni elde ediliyor. Burada arkadaşlar yedi birim ve on bir birimlik uzunluklarımız bize verilmiş. Buna göre B C uzunluğu, yani eşkenarın bir kenarı isteniyor arkadaşlar. Şimdi yediyi buraya yazalım arkadaşlar. Daha sonra şuradaki uzunluğuma x diyorum. Yani katlanmış şekline. Ben bunu tekrar açıyorum. Şöyle açıyorum arkadaşlar. Açtım. Şöyle uzattım. Şöyle. Evet. Tekrar A B C üçgenin, üçgenini elde ettim. Katladığım zaman bu E D uzunluğu kat çizgisidir. O zaman burası doksandır. X ise burası da x'tir. Ve şu uzunluklar da birbirine eşittir arkadaşlar. Ee, bunu bu şekilde yazdık. Daha sonra buraya baktığımda katlamadan kaynaklı olarak şu açıların eşit olduğunu da söyleyebilirim. Şu açıların eşit olduğunu söyleyebilirim. Daha sonra şuradaki açı da buradaki açı eşittir. Bakın altmış ise burası da altmıştır. Yani bu üçgen de eşkenar çıktı. Şuralar otuz otuz oldu arkadaşlar. otuzun karşısındaki kenar A D x ise şu doksanın karşısındaki kenar iki x olmak zorunda. Tamam. Şimdi şuradaki A B uzunluğumu iki x artı yedi olarak bulmuş oldum. Biraz önce şu D ile C arasındaki şuradaki mesafeyi bana on bir olarak vermişti. E, X daha ne yapıyor arkadaşlar? Bunun tamamı on bir artı X yapıyor. on bir artı X eşittir iki x artı yedi diyorum. Çünkü eşkenarda bütün kenarlar birbirine eşit. X eşittir buradan dört olarak bulunur. X yerine ben burada dördü yazdığım zaman dört, on bir daha ne yapıyor? on beş. Demek ki B C uzunluğu da on beş olacaktır. Doğru yanıt C şıkkıdır. Yanında bulunsun arkadaşlar. Ne bulunsun bakalım. Bir eşkenar üçgende iç açıortayların kesim noktası ağırlık merkezi ve diklik merkezi ile çakışır. Daha önceden hatırlarsanız arkadaşlar yardımcı elemanları görmüştük üçgende. Üçgen içerisinde açıortaylar kesişiyordu. Mesela bir üçgen içerisinde açıortaylar kesişiyordu. Yükseklikler bir noktada kesişiyordu. Kenarortaylar bir noktada kesişiyordu. İşte bu A B C üçgenim herhangi bir üçgen değil de eşkenar bir üçgen olursa o zaman bu e, yüksekliklerin kesim noktası, açıortayların kesim noktası ve ağırlık merkezi tek bir nokta olur. Yani çakışır arkadaşlar. Bunu demek istiyor. Bunun sebebi de eşkenarın bütün kenarlarının eşit olması, çizilen şu yüksekliğin hem açıortay hem kenarortay özelliğini sağlamasından kaynaklanıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun burada. Burada bundan bahsediyor. Şimdi gelelim örneğimize. Örneğimizde Eşkenar üçgenimiz yine bize verilmiş. A D eşittir B E diyor. A D neresi arkadaşlar? Şurası, şu A D uzunluğumuz eşittir B E uzunluğu diyor. Tamam. Şurada da gösterelim biz onu. B E uzunluğum eşittir A D uzunluğu. Tamam. Sonra seksen derece verilmiş. X kaç derecedir diye soruyor. A F ile F C'nin eşitliği de zaten verilmiş. Şimdi burada arkadaşlar ben şu B ile F'yi birleştiriyorum. Birleştirdiğimde eşkenarın B'den kenarortayını çizmiş oldum. Bu kenarortay aynı zamanda nedir? Yüksekliktir. O zaman bu yükseklik A D'ye de eşittir. Yani burayı da ben sarıyla şöyle boyayabilirim. Şurası da B E'ye eşit olmak zorundadır arkadaşlar. Çünkü B F ile kim eşitti? A D eşitti. Çünkü eşkenarın bütün yükseklikleri birbirine eşitti arkadaşlar. O zaman burası seksen derece oluyor. Şurası kaç derece oluyor? yirmi derece oluyor şurası. Yükseklik B F aynı zamanda açıortaydı. O zaman şunun otuz olması gerekiyor. X açısı eşittir elli derece bulunmuş olur. Doğru yanıt D şıkkıdır arkadaşlar. Yanında bulunsun. Bakalım. Bir eşkenar üçgenin iç bölgesinde bulunan herhangi bir noktadan eşkenar üçgenin kenarlarına çizilen paralel uzunlukların toplamı bu eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğuna eşittir diyor. Yani diyor ki bana sen diyor eşkenar üçgenin içerisinde herhangi bir nokta alıp da şöyle diyor şu kenara paralel çizersen, daha sonra şöyle buradaki kenara paralel çizersen, sonra şöyle diyor diğer kenara da paralel çizersen bu üç paralelin toplamı, ben bunları x, y, z dedim. İşte bu x, y, z'nin toplamı arkadaşlar bu eşkenarın bir kenarını veriyormuş. Tamam mı? Bu bir kuraldır arkadaşlar. Şimdi sorumuza bakalım, aşağıdaki örneğimize. Sema ve Sümbül eş üç eşkenar eş eşkenar üçgen şeklindeki iki el işi kağıdını, bakın bu eşkenarlar eşmiş. İkisi de eşmiş. Eşkenar üçgenin kenarlarına paralel kesimler yaparak üç parçaya ayıracaklardır. Sema ve Sümbül'ün yapacakları kesimleri gösteren çizgiler ve bu çizgilerin uzunluğunun birim türünden değeri aşağıda, aşağıda gösterilmiştir. Buna göre x kaçtır diyor. Şimdi ikisi de kenarlara paralel kesimler yapıyor. Ben ne biliyorum? Bu her, üçgenin içerisindeki herhangi bir noktadan kenarlara paraleller çizdiğim zaman bu paralellerin toplamı eşkenar üçgenin bir kenarına eşit. Ya bu eşkenarların da kenarları birbirine eşit. Mesela A diyelim arkadaşlar. Sol tarafta bu üçünün toplamı bir kenarı vermeliydi. Kaç yapıyor arkadaşlar bu? on beş yapıyor. E o zaman bu üçgenin de bir kenarı on beştir. O zaman dördü, ikiyi ve x'i topladığımda on beş olması lazım. iki x artı iki artı dört eşittir on beşten x eşittir dokuz olarak bulunacaktır arkadaşlar. Doğru yanıt D şıkkı olur.
Evet. Yanında bulunsun bir başka özellik arkadaşlar. Bir eşkenar üçgenin iç bölgesinde bulunan herhangi bir noktadan eşkenar üçgenin kenarlarına dik, indirilen dikmelerin uzunlukları toplamı eşkenar üçgenin herhangi bir kenarına ait yüksekliğin uzunluğuna eşittir. Burada da arkadaşlar yine eşkenar üçgen içerisinde herhangi bir nokta alıyorum. Ama bu noktadan bu sefer paralel değil de dikler çiziyorum bakın. Dikler çizdiğimde bu üç dikin toplamı bana herhangi bir yüksekliğini veriyormuş eşkenar üçgende. Biliyorsunuz bütün yükseklikler birbirine eşitti. İşte bu uzunluklara ben x, y, z dersem bu x artı y artı z A H yüksekliğini bize vermiş oluyor. Şimdi aşağıdaki sorumuza bakalım arkadaşlar. A B C eşkenar üçgeni verilmiş. Burada diklik, paralellik de var. Değerler verilmiş. Eşkenar üçgenin herhangi bir kenarına ait yüksekliğin uzunluğunu istiyor. Tamam. Bizim için burada önemli olan arkadaşlar şuradaki paralellik. Paralellik nerede? Şurada. Bu paralellik varsa yöndeş açılar da vardır. O zaman ben burayı altmış yazabilirim. Yani şuradaki açılar altmış altmıştır. Bakın D noktası eşkenar için, içinde herhangi bir nokta. Bu noktadan A C'ye dik çizilmiş, B C'ye dik çizilmiş. Bir tek A B'ye çizilmiş, çizilmemiş. O zaman ben de A B'ye bir dik çiziyorum. Yani aslında arkadaşlar şu hareketi yapıyorum. Gördünüz mü hareketi arkadaşlar? Sağdaki şekilden devam etmek istiyorum. altmışımı buraya yazayım ben tekrardan. Yazdım. otuz altmış doksan üçgenim var. Ee, daha sonra otuz altmış doksandan otuzun karşısını iki kök üç olarak buluyorum. altmışın karşısında kök üçle çarptığım zaman iki kök üçü altı olarak burayı buluyorum. Şu üç dikmenin toplamı bana bir, düzeltiyorum, eşkenar üçgenin bir yüksekliğini veriyordu arkadaşlar. Evet. Yani A H uzunluğunu veriyor. Toplayalım. iki artı dört artı altı eşittir on iki bulunur. Cevabım on iki olacaktır arkadaşlar. Ve şu A H'ı da belirtmek istiyorum. Bakın bu yükseklik, tamam mı? Şu yüksekliği vermiş oluyor. Veya C'den B'den çizilen yükseklikleri vermiş oluyor arkadaşlar. Evet, bu konumuzu da burada bitirmiş olduk arkadaşlar. Diğer videomuzda bu konuyla ilgili ön çalışma sorularını yapacağız. Ee, videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.